Değerli takipçilerimiz, herkese Mirror Hostel'den günaydın, gününüz aydın olsun, güzel olsun, bereketli güzel bir güne uyanın inşallah. Gülümsemeyi unutmayın. Her şeye, hayata, her şeye rağmen inşallah gülümseyin, gününüz güzel ve bereketli geçsin arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Biz çalışıyoruz. Bol bol çalışmalar diliyoruz tüm arkadaşlarımıza. Kendinize güzel bakıyorsunuz, iyi bakıyorsunuz. Güzel baktığınızda zaten her şey size pırıl pırıl güzel geliyor. Ne diyoruz? Bye bye. Güzel bir gününüz olsun inşallah. Dün de çok bereketliydi maşallah. Oyun parkına gittik. Bir yağmur, bir yağmur. Ee, bakalım bugün de yağmur gelecek mi? Tabii doğanın da buna ihtiyacı var. Ee, iyi de oluyor, güzel de oluyor. Ama böyle azıcık ucundan da birazcık üşüttük galiba. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, gülümsemeyi unutmayın. Gününüze inşallah güzel başlayın arkadaşlar. Herkese de diyoruz bye bye. Evet arkadaşlar, herkese güzel bir cumartesi olsun inşallah. Ben stresten dolayı ancak güzel bir video sizlere çekebiliyorum. Mirror Hostel'den herkese merhaba. Güzel bir gününüz olsun değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Bol bereketiniz olsun inşallah. Keyifleriniz yerinde olsun. Kendinize güzel bakın, kendinize güzel davranın. Günümüze inşallah hep birlikte pozitif başlayalım. Gülümseyerek başlayalım. Başlayalım. Gülümsemeyi unutmayın. Gününüze gülerek güzel bir şekilde başlayın. Bütün enerjileri böyle çağırın. Güzel düşünün, pozitif düşünün. Sizi mutlu eden insanları hayatınızda barındırın. Güzel şeyler öğrenebileceğiniz insanları barındırın. Bilginizi her gün arttırın. Her öğrendiğiniz, her yaptığınız sizi o kadar mutlu edecektir ki her bilgi sizi bir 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 adım daha öteye götürecektir. Hakikaten, e, bunu yaptıkça, öğrendikçe, her gün bir şeyler hayatıma ekledikçe daha da görüyorum, daha da inanmaya başladım. Buradan böyle mavili mavili bizden size güzel bakın kendinize, güzel davranın. Her şey o güzel yüreğiniz gibi olsun inşallah. Diyorum. Değerli takipçilerimiz, cumartesi günlerimiz fix. Öteki günler ise sadece randevu üzerine çalışıyoruz. Çünkü, e, küçük bir çocuğum olduğu için sizler gibi ona vakit ayırmaya çalışıyorum. Ve bu, bu şekilde hem müşterilerimize daha iyi hizmette bulunuyoruz. Geldiklerinde uzun beklemek zorunda kalmıyorlar. Kendilerini daha da özel hissediyorlar diye düşünüyorum. <laughs> Ee, ve böyle bir e, tarzda çalıştığımız için şu an çok mutlu, çok huzurlu ve e, çok güzel bir sistem oturttuğumuza aşağı yukarı altı yıldır e, eminim. on yedi yıl Matzendorf'ta size hizmet verdik. altı yıldır da burada hizmet veriyoruz. Çünkü etrafta gereksiz bir sürü konuşmalar duyuyoruz. Olsun ama meyve veren ağaç taşlanırmış arkadaşlar. Siz konuşmaya devam edin. Biz de çalışmaya devam edelim inşallah. Hoşça kalın. Şimdi bu arkadaşımız bize ta Almanyalar.
Almanya'da.
<laughs> Bir müşterimiz daha var biliyor musun?
Düsseldorf'ta.
Abla diyor buradan taşındım diyor. Almanya'da ben istediğim gibi kuaför bulamadım.
Ben de bulamadım.
Tabii Almanya'daki kesinlikle arkadaşlarımıza laf söz etmiyoruz. Eminim iyi, çok çok iyi kuaförler vardır.
Var. Ama bütçemizi aşıyor.
Ee, hem bütçe meselesi hem yakında değildir, uzaktadır. Yani her türlü ama biz tabii ki bu gururumuzu paylaşmak istedik. Sen neler söyleyeceksin?
Ben çok çok memnun kaldım. Çok mutlu oldum. Mutsuz geldim. Mutsuz, mutlulukla çıkacağım.
Hadi bakalım.
Saçıma bayıldım. Rengine bayıldım. Her zaman böyle kullanacağım.
Güle güle.
Senede bir Alev'in, Jale'nin yanındayım.
İnşallah Mirror Hostel'de, evet arkadaşlar bu çok güzeldir.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ee, gerçekten insanın e, sevilmesi, sayılması, e, işinin iyi olması. Bunu da böyle müşteriden duyduğum zaman sizlerle paylaşmadan yapalım. Arada da hmm, şekeri gösteriyorum bak. Boğazlarım ağrıyor. <laughs> Canım benim, güle güle kullan bir tanem. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Herkese kocaman.